Selam dostum, kanalıma hoş geldin, ben Mami. Bugün sizlerle birlikte sağ tıklayan ve rakiplerin içinden geçen Trundle oynuyoruz arkadaşlar. Karşıda 40K falan sanırsam 7. seviye bir Ornn var. Mid'de garip bir şekilde 800K Brand var arkadaşlar. Shaco ADC falan yani karşı takım birazcık garip. Kostüm de çok güzel ya. Adamın kafasına şöyle beyzbol sopasını vura vura adamları deli edeceğiz. Bu arada arkadaşlar hiç görmemiş olabilirsiniz ama itemlerden bu itemi alacağız arkadaşlar. Full saldırı hızı. Çok garip bir Trundle yapacağız yani sizlerle. Güzel bir şeyler olacağına inanıyorum. Ama maçın durumuna bağlı olarak da üçlü kuvvet de alabilirim. Bilmiyorum. Daha tam karar veremedim. Bakacağız. Ve Ornn gelsin de. Ufak bir cheese taktiğiyle başlasak güzel olabilir aslında. Burada değilmiş, tamam. Allah dur gözüküyorduk. Son anda içeri girdim ha. Bir cheese taktiği atarız gelirse. Gelmiyor. Minyonlarımızı alalım. Ne? Ne oldu? O neydi? Ben farm alamamışım. O neydi arkadaşlar? Bug oldu herhalde. İmkanı yok öyle bir şey olmasın. Sağ tık atıyorum, sağ tık da sayılmıyor. 2 level hızlı bir şekilde olduk. O olay neydi öyle ya? Şöyle bir tane ısıralım, biraz biraz. Vuralım. Bir tane daha ısırırsam çok iyi, tamam. Hemen şuradan bir minyon. Güzel dürtüyor ya. Ornn. Bir tane şöyle, bir tane şöyle. Cidden Ornn da fena karakter. Videoyu beğenirseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir tane ısırdık mı? Isırdık. Bir tane de vurduk, güzel. Ama büyük minyonu kaçırdık. Güzel olmadı. <laughs> Cidden Ornn çok sıkıntılı bir rakip. Ama buna karşı kazanacağımızı düşünüyorum yani. Buraya atar söyleyebiliriz. Şöyle bir yokladım. Yok.
Lane'i fazla ittik birazcık. 4 leveliz ama şu an. Gelirse keseriz ya. Minyonlarımız da var. Bir tane ısırdım. Evet, ona yaradı bu. Ama manası bitti. Benim lan manam çok. Ve şöyle bir yok yok yok. O E neydi öyle? Dediğinizi der gibiyim. Duyar gibiyim. Ne der gibiyim. Bugün çok garip bir şeyler oluyor yani. Ben anlamadım ben de. Yine birazcık manası doldu ha. Keser mi acaba bizi? Yok ya, ittirdik burayı, tamam. 1200 gold'da base atarız arkadaşlar. Ya da belki daha erken de atabiliriz, bilmiyorum. Ya da ölürüz belki. Jungle'dan şu an gank yesek öleceğiz zaten. Ki iyi edebiliriz. Şuraya bir tane totemimizi bırakalım. Bu totem güzel oldu. Şuradan şunu ısıralım. Manası dolmuş bayağı bir. Bizi kesebilir şu anda. Büyük minyonu istiyorum. Hop, aldım çıktım, tamam. Hop hop. 5 level dolduk. Şöyle bir 40 bir tane daha. Cidden adam bir de minyon blok yedik. Sıkıntı oldu. Hiçbir deneme yapmadı daha ya. Korkutuyor beni. Ben şunu şöyle ısırırım. Buraya ittirip base atacağım arkadaşlar ya. Tamam, burayı ittirdim, çıkıyorum. Lane bana gelecek zaten ittirirse. Buradan bir tane kazma alıp geliriz teleportla. Attım teleportumu. Alamadık. Boş yer zaten almak çok da istemiyordum. Ben lane'e full can geldik. Böyle böyle. Bir tane ısırdım. Arkasına duvara diktim, vuruyorum. Evet, minyon bloktan yine vuramadık hasarı. Şu minyon bloğa çok sinir oluyorum ya. Vallahi bak. Bir tane ısırdık mı? Isıramadık. Bunu ısıralım. Hemen bir tane vuralım. Minyonumuzu alalım. Hop, bir tane buna vurduk. Güzel. Şu an birazcık bir farm farkı var ama. Tam şu büyük minyonu alırken şöyle bir hareket aldı mı acaba? Alamamış galiba. Hemen şöyle bir tane de ısıralım. Oo, burada öldük galiba. Ben şöyle R'me atıp vursam. Buna vuralım.
Gördüğünüz gibi Trundle rakipleri yok ediyor arkadaşlar. İşte Trundle budur. Bu şekilde Geng'i bile kesip maçı kazandıracağız. Teleportunu attı. Hemen ittirip gideceğim buraya. Oo, arkadaş birazcık sinirli. Slow'unu koyup kaçalım. Bir tane de ısıralım şöyle. Tamam. Minyon da kaçırdı mı? Aa, o minyon da alamadı. Güzeldi bu arada. Gerçekten 2'de 2. Mat da olabilir. Şu an her şey gözüme mantıklı geliyor ama Tiamat olabilir ya. Neyse, Guinsoo'ya devam edelim ya. Buradan bunu alabiliyoruz. Çok iyi. Hemen W ile lane'e hızlı hızlı gidelim. Tamam, şu an durumumuz çok iyi. Bot lane'e bir gank. Bot lane'imiz bayıldı. Kaçardı bu arada oradan. Bakalım onu kesecek mi? Onu kesebilir aslında. Ah be, kesemedi. Buraya kadar verdi bir de. Oo. Kill almış o yüzden. Tamam. Bot lane'de yine sıkıntılar başlıyor, klasik. Ben de bu maçı kazandırıyorum arkadaşlar. Hadi bakayım. Ormana yaklaşırsa büyük hata yapar şu anda. Direkt üstüne girerim yani şu an. Kemik zırhımı aldı. Aa, 8 level oldu. Büyük minyon alıp bir deneme yapsam mı? Evet, yaptım o denemeyi ben. Gerçekten de Q atarsam bir Q daha gider mi? Yok, gitmedi, tamam. Tamam, canı bir kaldı. O da iyidir. Rengar gelebilir. Gelirse keseriz. Dive atabilir miyiz diye düşünüyorum. Skill de kalmadı. Sıkıştırdık, vuruyoruz. Attık, çıktık da. Çok güzel bir dive'dı. Buradan da kule altınımızı alalım. Tamam, buradan iki tane plate de aldık. Tahrip ürünü sayesinde. Ürünlerden ölümcül tempo girdim arkadaşlar. Daha hızlı vurmak için. Şu an Rengar gelirse bizi keser. Ama kaşınmak istiyorum yine de. Kaşınacağım yani birazcık. Cidden bize şu an ultiyle bir gelse öldük. Ama buradan tamam, daha bir şey yapamam buradan. Hemen bir tane sırt kaçayım. Büyük minyon wave'i zaten. Hemen şurada base'imizi atalım. Kulenin içinden geçtik gördüğünüz gibi. Guinsoo'muz geldi. Şu an öyle hızlı vurmaya başlayacağım ki yani Bunu anlayabilirsiniz zaten. Hemen şöyle basalım. En sonra bir daha ölebilir bu. Hemen şunu ısıralım. Şuna da iki tane. Tamam. Ornn yok. Vade alıyor. Güzel. Flash'ımız gelecek. Şöyle bir attık. W yoktu ama şöyle azıcık da dövelim yani. Ne yapıyorsun sen Ornn? Ben can dolduramıyor mu? Her hata tam can dolduruyor zaten. Aslında bunu bir daha dive'leriz de ölürüz. Şöyle azıcık vurdum çıktım. Hit yemem birazcık kötü oldu. Dive atamam şu an. Atarım da ölme pahasına atarım yani. Ve şu an shutdown veriyorum. O shutdown verirsem hiç de iyi olmaz. Rengar gelebilir. Evet. Dediğim anda gelmesi peki. Tabii ki geldiği gibi de yatar. Hemen bunu da keseriz hatta da buraya girersem. Tamam, odaya attı. Flash'ımı atmam biraz gereksizdi. Biliyordum ama atayım dedim. Boş boşuna kaçmasın şimdi, ultisi falan vardır. Bir de üstüne bunu dive'ladık mı? Ya da yok. Şuradan plate alıp çıkabiliriz aslında. Oo. Hop. Çıktık buradan. Gayet iyi. Bir tane de ah tamam. Hiç kaşınmaya gerek yok. Duvarı koyduk. Base'imizi attık. Ayakkabımızı alıp geri geldik. Ya da Tiamat mı alsam? <laughs> Hep bir karar değiştirme var ama Tiamat alacağım. Tiamat cidden alacağım. Haşmet'i de alacağız zaten eninde sonunda. Tiamat da alalım yani, ne olabilir. Diana. Diana oraya vadi gereksizdi be. Teleportumu atmayacağım şu an. Oraya aldı. İlk kuleyi ben alacaktım ama teleportumu attım bu arada oraya. Tam yakaladım onu ben. Hadi. Hop, böyle de killimizi aldık. Oyuna 5-0 başladık arkadaşlar. İnşallah FF gelmez şu anda. FF gelince çok üzülüyorum yani. Bir de 5-1 Diana falan var. Yani Allah'tan 0-4 Yone'miz var da Brand FF atmaz mesela şu an. Senna da atmayabilir. Bakacağız yani, inşallah FF atmazlar. Atmazlarsa size çok eğlenceli bir video gelir. Bunu dümdüz dive'larım da. Gold veriyorum dediğim gibi. Hemen buradan birazcık grup çıkalım.
Aa. Ornn geldi. Buraya bir şey yapamayız. O Senna falan gelmiş ve Diana'mız varmış. Ama ben görmedim. Benim suçum. Bekleyeceğim burada. İnşallah 3 kişi kabarmazlar yüzüme. Yok, Brand de geliyor. Buradan çıktık. Buradan çıktık. Brand de geliyor. Sıkıntı. Brand bizi keser şu an. Canımız da az. Ben şöyle bir vuralım. Tamam, Brand'i de gördük. Geri çıkmasını sağladık. Tamam. Şimdi ayakkabımı artık bitirebilirim. Sonunda. Ayakkabıyı bitirip hızlıca lane'e gidelim. Şuna şöyle bir koştuk mu? Slow attım atabildiğim kadar da. Isıramıyorum ki. Bir tane ısırayım la. Ha? Oo, burada öldük galiba. Evet, burada öldük. Burada ultimiz olmadığı için Ornn güzel oynadı burayı. Hafife aldık birazcık. Sıkıntı yok. O da oynasın. FF vermezler. Benim için daha iyi oldu. Ali Vejdi, daha ejderini de alıyoruz. Ali Ejderi demişim. Ki o. Ben geldim. Öldün. Şu anda öldü bu mesela. Isırırsam çok iyi. Hayır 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 hayır. Kaçamaz kaçamaz. Tamam, benim bu. Hop hop. Tamam. Trundle'ın önünde öyle base atarsan ölürsün kardeşim. Şu an bayağı bir farm kaybedecek. Büyük minyon ve bir de ama ben iteceğim yine de. Kule altına kadar itebilirsem güzel farm kaybeder. Hadi minyonlar hadi. Kulelerin içinden geçiyoruz cidden ya. Tam büyük minyonu alamadı. 10 geldi. Bir tane vurup çıkalım. Bakalım böyle red falan varsa red falan alırız. Vade alırız. Ama hiçbir şey yok gibi gözüküyor. Oo, burada bunlar varmış. Mid'de ne oluyor öyle bir far şey telaş var mid'de. Girelim o zaman biz oraya. Oo, Diana topladı orayı. Aa, Shaco elime düştü.
Oo, burada bırakmam. Bırakmam ama Brand'e shutdown verdik galiba. Yok, tamam vermemişiz. Çok güzel. Hemen mahvolmuşa da rushlayalım. Ya da bir dakika asist alayım ya. Tamam, asistimi aldım. Güzel oldu. Sen niye buradasın ki kanka şimdi? Bana vade açtı. Gerek yoktu ama sağ olsun yine de. Tamam, ben burada kulenin içinden geçiyorum. Burası birazcık sıkıntı. Değil aslında da yani. Stun mutan yersek Senna'dan sıkıntı olabilir. Oo, burada red varmış. Hemen burayı alalım. Buradan Brand'e doğru bir gidelim. Çok güzel E attım Brand'e ve kestik, gayet iyi. Öldü mü? Öldü. Sıkıntı yok. Burada bir base'imizi koyup bir can çalma aldık mı? Şundan bir tane alalım. Hayır ya. Birazcık daha kaçınırsa. Hayır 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 hayır. 150 gold ama olsun, yine de ölmeyelim. Ultisi yok zaten. Rengar neyine güvenip o adama saldırıyor ki? Anlamadım yani. Hemen gidelim lane'imize. Biraz kolay bir oyun oluyor arkadaşlar ama yapacak bir şey yok yani. Diana kasılmış. Adam vuruyor yani. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Orada çekilişler falan yapacağız. RP çekilişleri, başka çekilişler falan. Sunucu 50 kişiye ulaştığında bir tane çekiliş geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun yani şimdi. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Söylemiş olabilirim bunu ama yine de söyleyeyim. Abone de olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hemen buradan oyunu bitirmeye devam edelim. O burada Yone bir attı orna. Evet, benim haritaya bakış şekli. Neyse, bizim minyonlar ittirir orayı.
Gördüğünüz gibi o kadar hızlı şeyim var ki, saldırı hızım var ki. Baksanıza 2 ile vuruyorum şu an. Daha ölümcül tempo falan stacklense bir tane adamı vurabilsem. Oyun bitti. Burada bir yattık mı? Bir tane ulti attım. Şurada bir Brand'e erişemiyorum ki. Tamam ya, bir tanesini aldık aradan. Mana veren var. Bir de Umbra mızrağı var ama vuruyor yani. Cidden de vuruyor adam. Oy. Hemen buradan ittirelim. 600 gold'umuzu da cebimize atarsak oyun direkt kazandık. Hemen şuraya bir tane totem. Buradan hemen şöyle bir Orna eritme çalışmaları. Bir tane Q atarsam öldü. Yok yok. Tamam, öldü o yine de ya. Saldırı hızıma bakar mısınız? Minyonlar gelse. Şöyle bizim takım da o kadar rahat oynamaya başladı ki. <laughs> Niye attım hiç bilmiyorum. Sen ne burada? Beni görmüş olabilir. Mid'den kule de alabilirim. Aa, burada jungle'ları var. Bak E'mi şu an atmamış olsam mesela. Kanka orada duvar var ya. Aa, nasıl geçti? Cık. Anlamıyorum ben bu oyunu. Duvara yakın mıydı? Duvarın dibinden geçti ya. E'm gelirse ölürsün yalnız. Rengar ulti basmış. Bana mı geliyor? Cidden bana gelecek misin Rengar? Yok, gelmedi. Ha, oraya gitmiş. Okey, buradan ittirelim o zaman. Topta bir şeyler oluyor. Buradan çıkamadık değil mi ya? Aynen. Aa, bir tane ısırabilsem bir şeyler yapacağım da. Cidden çok slow atıyorlar ya. Riley çıkmış ya. Riley bizi bozdu. Aslında buradan bir tane de aklın sonu alınabilir. Bak bu build'in devamı zaten belli arkadaşlar. Mahvolmuşunuzu çekiyorsunuz. AP varsa mahvolmuştan önce aklın sonuna çekebilirsiniz.
Öyle yani. Buradan can çalma kazanıyoruz. Yani eğer max build olursanız da ayakkabıyı satıp kana susamış alabilirsiniz. Çok OP oluyor kana susamış cidden. Öyle yani. Rengar'ın kafasına teleport atsam ne korkar. Şu Jhin'in şeyine. Aa, şuraya atabilirim ha. Attım. Hemen buradan bir ittirmeye başlayalım. Saldırı hızını görüyorsunuz zaten. 250 ile vuruyorum. Kimya ileri alıyor bizimkinler. Brand yine geldi. Belalı düşman. Bunlar cidden iki belalı ya. Gidin kanka ya. Mid farmına bak. Üf. Oraya yetişmem lazım. Farmlar kaçıyor. Güzel. Trundle'ın repliğe bak ya. Duymamışsınızdır <laughs> belki ama. Cidden iğrenç replikleri var. Diana Nash diyor da. Gerek yok bence Nash'e şu an. Buradan birisi mi geliyordu? Senna'ymış. Oo, Senna'nın vurduğu hasara bak mübarek. Senna'ya oynayamıyorum ki, öyle bir stun atıyorlar ki bana. İyi bir alalım. Brand bot da Senna mid de. Şu an benim karşımda duracak yok. Rengar karşımda duramaz zaten. Oo 7 al. Oo oo oo. Buradan çıkmazsak öldük. Buradan direktman çıktık. Buraya oynayamam hiçbir türlü. Hiçbir türlü buraya oynanmaz. Burada beklesek. Oo. Oo. Eritiriz de arkadan Reis eritiyor ki bizi. Can doldurayım şurada birazcık bari. Yetişemiyorum. Vurayım. Ne olur vurayım şuna. Tamam. Yo, ölmemiş. <laughs> Brand cidden garip bir şey ya.
Ben buradan maçı bitiririm yani. Umurumda da olmaz. Maç zaten bayağı bir uzamıştı arkadaşlar. Burada da maçın sonuna geldik. Maç bu şekildeydi arkadaşlar. Video da bu şekildeydi. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.